Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle Hindistanlıların en sevdiği, Hindistan'da patlama yapan RAWMEN oyununu oynayacağız.
Evet, Hindistan'da patlama yapmıştı hatırladığınız üzere. Kaşığı sürüyorlardı kepçeyi sırtlarına, götüne başına alıyorlardı, dalıyorlardı içine.
Evet. <chuckles>
Facecam'i duyurduğumuz videoydu.
Evet, RAWMEN kanalda ilk oynadığımızda Facecam'i duyurduğumuz, Facecam'li videolara geçeceğimizi duyurduğumuz ilk videoydu.
Evet.
Şimdi Facecam'li bir şekilde çekiyoruz.
Şimdi Facecam'liyiz.
Yani ben oyunu çok sevmiştim. Çok da güzeldi. Dediğimiz gibi Hindistanlıların yani aşık olarak oynadığı bir oyun kendisi. Konsepti öyle.
Evet.
Bir fight oyunu, savaş oyunu.
Siz
Siz ne yapıyorsunuz? Daha fazla RAWMEN istiyorsanız aşağıdan.
aşağıdan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de nacizane yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi. Aynen bekliyoruz arkadaşlar.
Ve ne diyoruz?
Ve Ramen'e geçiyoruz biz.
Hindistan'a geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik ve geldik.
Evet.
Gördüğünüz üzere Hindistanlı tiplerimiz var burada. O sarı uzun bıyıklı ve sarı saçlı. Ben de erkeğim ama kızım. Pembe saçlıyım. Pembe sakallıyım.
Tabii. Dedik ki madem Hindistan konseptli bir oyun, ben de dedim tam bir Hindistan tipi yapayım kendime, bir yapıştırayım yani.
Harbiden tam Hindistanlı olduk arkadaşlar. Şuraya şu tiplere bakın.
Yani bu arada oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Niye Hindistan konsepti dediğimizi burada gösterebiliriz. Yani bakın kazan var dayımızın elinde. Bir tane kepçe var falan. Bu kazandan alıyoruz. Yani silahımız bu. Kazandaki içindeki çorba kepçeyle alıyoruz atıyoruz.
Evet.
Yani adamlardan böyle can eksiltiyoruz. Zaten oyunun içinde daha çok göreceksiniz Hindistan konsepti dediğimizi.
Evet, oyunun içinde özel silahlar da oluyor yerlerde. İlk videoda gördüğünüz gibi.
Evet.
Çok eğlenceli bir oyun ama aslında.
Pancake'ler var. Ben akan hızlı bir oyun. Yani ben videodan hariç ücretsiz de bir oyun. Bence arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok güzel de bir oyun.
Bence de.
Bunun tavsiyesini de vereyim bence. Ve biz hadi.
Dörtlü takım olarak isterseniz.
Hadi artık. Hadi artık başlayalım.
Evet, oyun bul artık be. Hadi be.
Oyun bul bize.
Bir dakika geçti, oyun bulacak.
Oyun bul bize.
Ben dönüyorum şu an, kendimi döndürüyorum.
Bak bak. Bak benim dayıcım şimdi sinirlendi, sümüklerini atıyor kazana bak. Sonra Hindistanlar niye böyle?
<laughs> Ya benim dayım da sinirlendi, sırtını kaşıyor, sonra atıyor kazana ya.
Bak çok sinirlendi dayı. Aa, bak bak daha ne bir dakika oldu hala ya. Ya oyun bulmuyor bize.
Arkadaşlar oyun bulmuyor, ne yapalım?
Ne yapsak biz oyun bulup gelsek mi?
Oyun bulup gelelim mi? Bulmaz mı 20 saniye sonra?
Evet. Olmaz.
Bulmaz, buldu. Ben dedim. Oyunumuzu buldu. Arkadaşlar sondaki o güzelliği hatırlıyorsunuz değil mi? Ben ilk oyunda nasıl res çekip çüçü çüçü.
Aha.
Sen kazanmıştın değil mi?
Evet, res çekip kazanmıştı.
A, ilk <unintelligible> Evet. Şimdi bakalım biz bir kazanırsak eğer olarak.
Oğlum bunların dördü de zenci lan. Bunlar çok tehlikeli oğlum.
Uf. Kaç santimetre baba?
<laughs> Bunlar çok çok tehlikeli.
Kaç kilometre?
Bunlar kilometre bazlı çalışır.
A, onlar kardeşim yemeğin kralı Hindistan'da, sen merak etme.
Bizde bir tek ben...
Onlar Afrikalıysa biz Hindistanlıyız.
Ne bu?
Bak bu köfte topu. Bunu bir alana sokmaya çalışıyorum.
Aa, köfte topu.
Kale var.
Köfte topu geldi. Arkadaşlar oynamamıştık bunu geçen.
Aynen.
Bu çok güzel.
Ha, bu çok güzel. Bu şey gibi futbol maçı futbol maçı gibi arkadaşlar.
Hayır. Lan gelmemiş. Gelmiş mi?
Yani ikimizin de kalesi var. Oraya sokmaya çalışıyoruz. Ve hadi
Evet. Ben koşmaya başladım. Köfte topumuz nerede?
topa doğru. Köfte köfte solda solda.
Bu birazcık daha değişiği lan bizim oynadığımızdan.
Hangi oynadığımızdan?
Biz normal deneme bazlı oynamıştık ya. Ondan bir tık daha farklı. Ortak kaleye sokmaya çalışıyoruz.
Aa, evet, bu ortak kaleye sokma, evet. Ben de onu fark ettim ama top adamlarda şu an, bizde.
Top aldım. Ben de
Aldı. Helal helal. Ben arkada savaşıyorum şu an. Arkada savaşıyorum. Sok o topu. Sok o topu. Arkada büyük bir savaş veriyoruz.
gidemiyorum.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Vuruyorum ona. Kaça oğlum topu kaleye sok.
Öldürecekler beni. Kaleye doğru gidiyorum.
Öldürdüm, öldürdüm onu.
Oğlum önümde yine varlar ki.
Koş artık. Oğlum savaşıyoruz biz onunla, savaşıyoruz.
Vamo! Vamo!
Hadi yes, come on baby. Bayağı adam öldürdüm bu arada.
Bana çok pis sıktılar soktuktan sonra maalesef arkadaşlar. Yalnız yeni bir top var orada.
Hop bayağı
Yeni bir top var. Yetişiriz.
evet, bayağı adam kestim.
Alırım ben o topu. Bir şey değil mi? Ben o topu aldım.
Bayağı adam kestim.
Ben tamamen oyunun amacına hizmet ediyorum şu an arkadaşlar.
Şuradan <unintelligible>
Sadece top alıyorum.
ben de bayağı adam kestim de bu böyle olmaz. Böyle olmaz.
Haydi haydi. Bir top daha. İkinci gol.
Helal olsun, helal olsun.
EMEZZ skoru.
Ben adam kesiyorum, Emir top sokuyor. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar.
Biz şu an bu oyunu aldık bile.
Afrikalı. Aha. Top bende.
Üst üste.
Top bende.
Sen de mi kardeşim?
Gidiyor. Aa, ama vuruyorlar.
Adamlar bende, adamlar bende. Neredesin?
Destek lazım, destek lazım. Destek lazım. Çok fena damage atıyorlar bana.
Ben biriyle kapışıyorum şu an.
Gidiyorum. Kaleye doğru gidiyorum.
Ölecek senin arkandaki. Gittin soktun o topu.
Aa!
Arkandalar.
Abi darbe yiyorum çok fena.
Öldürdük, öldürdük arkandakini. Aldın, aldın, aldı, aldı, aldı.
Tamam, soktum. Gol be.
Oğlum heriflere 85'e 2'yiz.
Oo. Ama ilk defa öldüm. İlk defa öldüm topu soktuktan sonra. Kötü oldu.
Ben de topu soktuktan sonra ölmüştüm. Bir de şimdi top yanımda, alıyorum topu. Aldım topu. Aldım topu, gidiyorum kaleye. Gel.
Geliyoruz seni korumaya doğru. Seni korumaya doğru geliyoruz.
O arkamdan çok pis yiyorum. Çok pis yiyorum, öleceğim. Öldüm.
Dur, topa doğru koşuyorum ben. Geliyorum topa doğru. Geldim geldim.
Öldüm. Topu aldılar. Topu aldılar. O biraz kötü.
Topu aldım. Topu ben aldım. Öldürdüm topu sahibini. Bende silah var. Topu alamıyorum o yüzden.
Ben yeni doğdum, geliyorum. Yeni doğdum, yeni doğdum, yeni doğdum. Ben yerden hiçbir şey toplamıyorum.
Aa, öldüm.
Sadece top.
Ben adam öldürmeyi bayağı oynadım ama. Bayağı adam öldürdüm. Baksana 5 kilim var ya.
Ben hiç adam öldürmeyi oynamadım.
5 kilim var. De bizim top nerede şu an? Ben hiçbir şey göremiyorum çatışmaktan var ya. Çatışmaktan harbi hiçbir şey göremiyorum.
Top şu an boşta. Öldürdüm birini arkadaşlar. Devam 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 devam. Topu almaya gidiyorum. Topu almaya gidiyorum.
Top sol tarafta.
Topu almaya gidiyorum da buraya ördek kurmuşlar topun yanında. Canım çok az. Öldüm.
Bomba attım topun oraya doğru.
Abi
Adam topu almaya çalışıyor. Uf, fena vurdu bana. Fena vurdu. Topu aldılar. Topu aldılar.
lazanya aldı, öldü öldü öldü.
Tamam. Topu kurtardık da top hala boşta. Onlar var topun orada.
Ben kalenin orada doğdum lan. Topla geliyor hatta kalenin oraya.
Topu aldılar. 3.
Savunmadayım.
Oğlum 4 kişi birden topun başında onlarda. Koşmamız lazım.
Oğlum şu an 119'a 10.
Acil.
Savunsak bile yetiyor. Bir dakika.
Olsun olsun olsun. Top verme. Gol yemeyeceğiz. Gol yemeyeceğiz abi. Gol yemeyeceğiz. Vur vur, ölecek ölecek ölecek. Ah be, öldüremedik.
Yedik mi?
Yedik, bir tane yedik.
Ben topun burada olduğunu bilmiyordum anasını satayım.
Top yine aynı yerde, sol tarafta.
Topu aldı birisi bizden. Arkasında çok pis ordu gibi gelmişler topu. Öldürdüm topu alanı.
Ben yapışkan silah aldım. Ama can veriyorum şu an sadece bizim.
Ben şu anda gidiyorum kaleye doğru.
Çok iyi.
Beni korursanız kaledeyim. Beni korursanız kaledeyim. Beni korursanız kaledeyim.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Oo, attığım gole bak.
Helal olsun be, gördüm gördüm, helal olsun.
Dybala.
Dybala. Şu an var ya, fight'ta bayağı öndeyiz.
Çok güzel gol attım ha.
Adamların içinden geçiyoruz. Topu ben bir daha alıyorum. Topu alamadım. Bende silah vardı, bizim adam aldı. Tamam. Emir buradasın. Helal.
Bende de silah var.
Hemen bu da gol oluyor. Bak golü izle, golü izle.
Goldeyiz, goldeyiz. Ben çok güzel gol attım az önce ya.
Ve gol. Şu an adam kesiyorum, adam kesiyorum. Kesiyorum onu, kesiyorum onu.
Canım az ama onu çek, canımı doldurayım.
Kestim. Kestim. Bir adam daha kesiyorum. Kesiyorum.
Şu an fight'ta da bayağı üstünüz biz.
Ho ho ho. Hay, her şeyde öndeyiz. Şu an aha, gol oluyor lan.
Şu an biz aa gol oluyor lan. Bomboş top.
Kim atıyor? Biz mi atıyoruz?
Top onlarda da değil, bizde de değil oğlum galiba.
Onlar. Onlar da herhalde. Koş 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 koş.
Yok lan, kimsesiz top. Aa şu an onlarda.
Şu an ulti açtım da yanlış yere.
Oğlum nereye açtın o ultiyi?
Oo, ne yanlış? 3 kişi birden aldım ultiyle, gördün mü? Sağ üstte bak.
Evet.
<chuckles> Ama topu olan onlarda yaşıyor şu an. <chuckles> 3 kişi öldürdüm.
Yo, topu aldık, topu aldık tekrar.
Tamam. Tamam. Ben bizim adama can basıyorum. Gol gidiyor. Gol geliyor. İzle abi. Gol geliyor ve gol. Abi arkamda arkamda.
Ulti ne zaman oluyor? Ultim de olmuş, ben fark etmemişim bile.
Ulti altta doluyor altta. Evet.
Arkadaşlar şimdi Yiğit'in harman olduğu yerdeyiz.
3 kişi birden patladı.
Kim Yiğit, kim...
Evet. Racon konuşacak burada. Adamlık. Şu takım oyununu kim heba edecek bakalım.
Evet o kadar bu takım oyunu heba edilemez ya.
Şuraya baksana abi. Takımda alınan killere bak. 16 almış bizim adam. Ben 9 almışım.
Ben 4 almışım, ben bir şey almamışım. Yok lan 3 almışım.
Ben çok gol attım.
Videoda olduğunu fark edince mi düzelttin ha? Yalancı.
Ney?
Bak. Yok şaka yapıyorum lan. Yalnız bari kardeşim bu takım oyununa ihanettir eğer.
Evet.
Yani split vermezseniz ihanet.
Büyük ihanettir. Büyük ihanettir split vermeyen.
Fight veren haindir.
Abi. Şu an gerçekten hain olurdu.
Helal olsun. Helal olsun lan.
Bir oyun daha diyorum ben alttaki Reku ile.
Vallahi. Ne diyorsun? Tamam.
Skip. Ya çıktı otomatik. Neyse biz ikimiz devam ki. Aa, ödül geldi.
Tamam.
Acaba kaç dakika oldu videoya bir baksak mı ki ne?
Bayağı bir şey vermesi lazım. 9 dakika.
Bir el daha gider arkadaşlar.
Evet.
Başlattım.
Bu takım oyununa bayağı bir iyiydi yani. Çok sevdim.
Evet. Çok iyi takım oyunu yaptık. Müthiş bir ezici üstünlükle bitirdik ya gerçekten.
Hayır, senin kill almaman şeyden değil yani. Hepsi takım oyunu. Bence var ya çok iyi aktı arkadaşlar oyun.
Evet.
Yani oyunu anladıysanız bayağı böyle hızlı, hiç durmayan bir oyun.
Yani arkadaşlarınızla bence girip oynamalısınız gerçekten.
Sürekli. Aynen.
Çok güzel oyun ya.
Ki hani güzel oyundan sonra ikinci oyuna geçiyoruz. Siz de o arada anlık olarak abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ha bu da gol atma olsun. Oo.
Bir de yorumlarda fikirlerinizi, her şeyi bekliyoruz arkadaşlar ve alan doldurma.
Bunu görmüştünüz, biliyorsunuz arkadaşlar, alan doldurma.
Evet. Hemen başlayalım abi. Alanı dolduralım.
Evet. Haydi.
Pam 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 pam. Baksana bu şeyleri de çok güzel.
Başladık. Evet ya.
Teması, grafikleri falan ben çok sevdim oyunu ya. Bir de ücretsiz.
Aldım yerde domates oldum.
O bayağı oğlum çok çok adam var. Çok adam var. Koş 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 alanı doldurmamız lazım. Alandayım şu anda. Şu an 3 kişi birden var adamların.
Alandayım. Alana çok enteresan girdim alana.
Alanda çok adam var. Alanda çok adam var. Üf üf üf. Benim kafam başım dönüyor şu an.
Oğlum başım döndü benim, ölüyorum.
Evet. Kalkanı var, kalkanı var. Öl lan, öl lan, öl lan.
Şu an alan bizde, alan bizde.
Abi öl.
Öldürdüm.
Cam basmam lazım. Cam, duvar kurayım şuraya. Duvar kurayım şuraya.
Alan şu an çok iyi, bizde alan.
Ama adam 3 kişi birden geldi.
Geldiler.
3 kişi birden şuradan geldi. Vur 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 vur. Bak kalkan basıyorlar. Kalkan basıyorlar.
Oo.
Vur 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 vur. Ben vuracağım. Ölün lan, ölün lan.
3'e 2'siniz, 3'e 2'siniz, 3'e 2'siniz. Yerden güzel bir silah lazım be. Hadi be.
Kestim, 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 kestim. Kalkan basmam lazım. Kalkan basmam lazım. Çok kötü. Tek tek kaldım. Tek kaldım, öldürdüler. Tek kaldım alanda, öldürdüler.
Geldik biz zaten tam. Tam sen tek kaldım derken geldik.
Koşmam lazım. Koşmam lazım abi.
Oo, ben buraya öyle bir şey kurdum ki alanın içinde kalınca bize can veriyor.
Aha yeni alan. Ha, yeni alanın içindeyim. Ben yeni alanın içindeyim direkt. Yeni alanın yanında doğdum.
Bunlar burada oyalanıyor şu an.
Çok iyi.
Bir kapışma gerçekleşiyor burada.
Tamam şuradan bir cupcake alayım. Şu an alanın içinde dolanıyorum ben. Fena dolduruyorum alanı. Çok güzel. Oyalayın orada abi.
Oğlum bunlar bana nasıl vuruyorsa bende baş dönmesi oluyor lan.
Geliyor.
O nasıl bir şey lan?
Abi evet.
Biz yapınca olmuyor.
O baş dönmesi çok etkili.
Nasıl oluyor acaba o baş dönmesini? Hangi silahta ya da silahta mı biz mi bilmiyoruz.
Adam kestim abi, kestim birini ama alana geliyorlar. Yeni alana geliyorlar abi.
Ben diğer alanı arıyorum, buldum.
Toparlan artık Emir, gel artık. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Can basmam lazım, can basmam lazım. Oo, taramalıyla gelmiş, taramalıyla gelmiş.
Yine kurdum, alanın içinde kal, alanın içinde kal. Bak benim kurduğum yerde kal.
Abi yukarıdan geliyorlar, taramalıyla geliyorlar. Çok sıkıntılı şu an.
Ben birini aldım. Alan içi bize can veriyor bak.
Al.
Alan içi bize can veriyor.
Makine kurdular, makine kurdular. Bak bak.
Ben kurdum onu, ben kurdum.
Yok, onlar da kurdu bir tane.
Ha.
Şey makinesi, vurma.
Benimki can verme makinesiydi. Gitti.
Tamam. Alan yeni alan yeni alan. Koş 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 koş.
O arkamızdan füze atıyor bize arkamızda.
Yeni alana koş. Yeni alana koşuyorum.
Ben de yeni alana koşuyorum şu an.
Abi ultiyi koydum. Ultiyi vurdum yeni alana.
Of çok iyi.
<chuckles> Ultiyi vurdum yeni alana. Beni o arada öldürdü. Ultiyi yaparken öldürdü ama. Yeni alanı almamız lazım. Koşuyorum koşuyorum.
Bomba attı.
Yeni alana doğru.
Kaçtım. Bir bomba daha, ondan da kaçamadım be.
Tamam. Şu an bayağı öndeyiz. İyiyiz.
İyi, önde miyiz?
Abi neler atıyorum neler.
Çok iyi.
Şu an var ya donut atıyorum içeriye.
Ne?
Aa o öldüm öldüm. Donut da şey yapıyor, patlama yapıyor, bomba gibi, el bombası gibi donut.
Ben birazdan ulti atacak konumdayım.
Şu an alan onlarda, alan onlarda, şu an hızlı bir şekilde gitmemiz lazım.
Evet, alan onlarda.
Çok hızlı olmamız lazım.
Üçü de alanda, üçü de alanda. Oo.
Tamam, ben yapışkan silahından aldım. Çok etkili bu.
Ben yerden silah bulamıyorum. O biraz sıkıntılı. Kaçamıyor. Kalkan bastı en sonunda.
Yapışkan silahı kalkanını kırıyorum şu an yapışkan silahla. Çok iyi. Öldürdüm birini, öldürdüm birini. İkinciye geçtim, ikinciye geçtim. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Öl artık, öl artık, öl artık. Şu an alan bitti, alan bitti. Kestim ama.
Alan değişti, alan değişti. Yeni alana.
Adamlar çeviriyor, çeviriyor bu arada bak Emir.
Evet, adamlar şu an ufak ufak çeviriyor. Ultimi basacağım şimdi.
Basıyorum, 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 basıyorum. Ultim dolmuyor şu an benim. Ultiyi kullandık bir kere. İyi, şu an alanı aldık gibi miyiz? Tam değil. Aldık, aldık, aldık şu an.
Ben ulti bastım alana. Ultiyle dolandım bayağı alanda.
Güzel. Yeni geldi, yeni geldi, geri geldi, geri geldi. Vur, kestim. Tamam, kestim abi. Yapışkan silah var bende, bayağı kestim adam. Abi şuraya duvar kuralım, duvar kur. E ile duvar kuruluyor bu arada. Fortnite'daki gibi.
Buraya şey koyuyorum. Can verici koydum.
Çok güzel. Geliyor, geliyor, sağdan geldi.
O ulti açmış.
Oo, ulti açtı, ulti açtı, ulti açtı.
Ulti açtı, ulti açtı. Ultisi çok.
Hemen koşmamız lazım.
Hemen çok hızlı koşmamız lazım.
Koş koş.
Ben yerde galiba yapışkan silahımı buldum. Yok, bulamadım.
Bende hiçbir şey yok şu an.
Bomba atan silahı buldum.
Acil giriş yapmamız lazım. En azından
Biri daha ulti açtı. Biri daha ulti açtı. Biri daha ulti açtı.
abi bizde ulti yok mu abi? Bizde ulti yok mu? Abi,
Biri daha ulti açtı.
benim ultim niye dolmadı hala ya?
8 saniye, 7 saniye çevirecekler mi? Son oğlum almamız lazım. Gir alana. Alana gir, durdur bari.
Alana ben uzaktayım.
Durdur durdur. 0 saniye aldık.
Çok son çok rekabetli.
Son saniyede aldık.
Bayağı rekabetli geçti.
Ne yapıyorsun?
Bayağı rekabetli geçti.
Evet, çok rekabetli geçti hem de.
Dayılar kazanı sallıyor dayılar.
<laughs> O 92 skor.
Pozu ver abi. Hop. Ver pozu. 92 baba kralız. Oğlum ben bayağı iyi oynadım bu maç. Bayağı iyi oynadım zaten.
Evet.
Ulti de zaten ulti falan her şey.
Şimdi onun için tek kazanmam gerek deyip fight verecek bu arkadaşlar. Onun için ben anlaşayım. Yani vermeme gerek yok.
Ben hayır lan. Hayır split. Harbiden bu iki maç attık. Bence bu oyun hakkı split abi.
Öyle mi diyorsun?
Bence. Harbiden öyle. Adamlık göster.
Çok stresli bir bekleyiş. Ben dedim. Biliyorum. Kamerayla seni gösterdim. Biliyorum, susup seni gösterdim. Ben biliyorum. Bireyselci, bireysel, hep bireysel istiyor.
Kardeşim.
Her şey bireysel olsun istiyor.
Ama bu oyun oğlum takımı taşımışım ben kazanacağım.
Gel gel göster bakayım sen mi kazanıyorsun?
Takımı taşıdım ben kazanacağım. Arkadaşlar yani 92 skor yapmışım, en yakınındaki 50. Anladınız mı yani? Hakkımdır.
Bu nasıl harita lan?
Bu ölüm haritası kardeş. Burada direkt ölürsün. Büyük devasa kazan.
Ben
Şunu almam lazım. Şunu almam lazım. Hayır kaç. Kaç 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 kaç.
oğlum beni delirtti, beni atıyor. Oha, herifteki silah çok güzel. Seni izliyoruz.
Benim öldün mü?
Öldüm, herifteki silah çok güzeldi başta. Ben daha silahı kullanamadan kaçtı o ondan.
Geber lan.
İki kişi kaldınız. Ölecek. Öldü.
Ah, yes be. Yes be. İşte ben. Winner winner. Kral benim kardeşim.
Hep bireyselci bu ya arkadaşlar.
Kral benim. Victory. Kardeşim hak ettim.
Oğlum bana bir tane bana adam o Şelmani var ya, bana bir tane silahla vurdu.
Harbi hak ettim.
Benim adam delirdi, ortalıkta koşmaya başladı kendi kendine. O nasıl bir şey lan?
<chuckles> Kardeşim kolumdan lan deli kaldır beni. Heh. Kazandım arkadaşlar. Bu win sizin için gelsin.
Hmm.
Hakkımdı. Yapacak bir şey yok.
Neyse, hakkıydı arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Hakkımdı. Yani piçlik yaptım ama bence yani haklı sebeplerim vardı.
Hakkıydı arkadaşlar. Biz size ne diyelim, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın diyelim ve RAWMEN videomuzdan hepinize.
Yorumlara yazsınlar. Yorumlar çok önemli.
Evet, yorumlara da yazın lütfen.
Yorumlara Ebuş ne yaptı? Kazandı ama hakkı mıydı? Ne yaptı? Bunlar hakkında yorumlarınızı bekliyoruz.
Yazın arkadaşlar hepsini.
Ve hepinize ciao ciao.
Ve size ne diyoruz? Ciao ciao.